Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir troll videosu yapacağım. Şimdi Yusuf arkadaşımızı trolleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız derseniz onu okyanusa göndereceğiz. Hazır mısınız arkadaşlar? Hemen videoyu durdurup geçiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi ben Yusuf'u kandıracağım. Skype'ı kapandı diyeceğim. Açılmıyor. Açmaya çalışacağım diyeceğim. Yusuf arkadaşlar şimdi bunu yazsın. Bakayım cevabı gelecek mi? Yusuf oyunda değil ama şu an. Tek ben oyunda gözüküyorum. O zaman arkadaşlar hemen Yusuf'un evindeki koordinatı değiştirip yapacağım bu işi. Benim eve ışınlanmak isterken şunu kaldıracağım. Şunu 199 yapacağım. 299 yapacağım bunu da. Tamam diyorum arkadaşlar şimdi. Ve F3'te çektim. Şimdi tek ben oyunda olduğum için şimdi oyuna Yusuf'u çağıracağım arkadaşlar. İyi izleyin.
Şeyim tamam. Ya benim açık ama benim de görünüm güzel değil mi?
Açık senin görünümle. Yo. Açık sende şu an görünümle.
Ben biliyorum, ben cam görmüyorum. Yuhu, camları görmüyorum.
Niye?
Texture pack'imin özelliği.
Ha.
Ay benim adım zaman.
Yusuf.
Kanka orada hani ben söz vermiştim ya.
Ne? Aynen.
Orada X işareti yapmıştım elimle, yani söz geçmiyor. Bu arada şifreni biliyorum.
Ne? Ne?
Amıkar'da parantez içinde Yusuf.
<laughs> Evet.
Evine gideceğim, evine gideceğim, evine gideceğim.
Hayır.
Ya.
Ya Yusuf kırmak yok ya.
Kırmayacağım ki. Bak açamıyorum mesela. İyi, açamıyorum, açtım. <laughs>
İyi ki o komut bloklarını boşuna yapmışık yani. Eve bile yürüyerek geliyor.
Aynen, eve kırarak geliyor. Ama Game Mode 0'da oluruz diye yapmıştık.
Gel Game Mode 0'a çek artık.
Kanka gel son oyuncu girek. Bu kadar survival yeter.
Yok Yusuf ya.
Ama eskiden sen survival'ı sevmiyordun.
Ha Yusuf gel biraz da oynayak ya serverda lütfen.
Dırı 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 dırı.
Bak Yusuf, evimde sana bir şey göstereceğim. Gel.
Uy.
Hatta Game Mode 0 al lan. Game Mode 0'da yapak her şeyi artık. Game Mode 0 aldım.
İsyan.
Bir de atlıyorum. Sen de öl.
Aa! Spawn point'im bozulmuş.
Oha, doğduğum an yere düşüyorum ama yere düşünce de bir şey olmadı.
La ben sana TP atayım. TP artı Y B T R. Tamam, ben şuraya spawn point çekeyim. Spawn point.
Lag güzelmiş.
Ne?
Şu an çok pis lag var. Belki oha, kendi evime örümcek var.
Yemin et.
Ha. Bence game mode'a geçelim.
Bu arada Game 0'da ya. Bari artık evlere böyle girek. Komut bloklarıyla. Şun gel.
Ya bak, bir de tuzak kurmuş lan.
Nereden biliyorsun?
Yine bunun çizgisini almış, işine baktım.
Nereden biliyorsun?
Biliyor musun, havada doğdum.
Ha. <laughs>
Ben son
Neyse arkadaşlar. Bugün Yusuf'u trollemeye çalıştık.
Ben troller.
Ama trollenmedi. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.